Evet Faruk'cum.
Evet.
Gördüğün gibi Kız Kulesi'nin tam karşısında keyif yapıyoruz. Sol tarafımızda çay ve e, hanımlar, e, beyler kol kola geziyorlar. Neler düşünüyorsun? Yani nedir durum sence şu an? Bu yaşadığımız an, çaylarımız da geldi. Ne düşünüyorsun?
Benim abi.
Eyvallah, sağ olasın. Evet.
Şimdi bu yirmi yedinci programımız. Bundan önceki yirmi altı haftada İstanbul'un farklı köşelerini gezdik.
Evet.
Farklı zevkler tattık. Farklı hikayeler dinledik.
Evet.
Bu yirmi yedinci ve son program. Ve İstanbul'un en güzel köşesini bu haftaya ayırdım. Bunun sebebi
Güzel bir final yapmaktı, değil mi?
elbette ki Kız Kulesi zaten bir İstanbul masalının bittiği yerdir.
Evet.
Özellikle burada yaşanmış şeyler, burada yaşanan aşklar, burada yaşanan tarihi olaylar ve bu kulenin şahit olduğu şeyler anlatmakla bitmez.
Evet.
Konuyu daha fazla uzatmadan aslında Kız Kulesi'nin pek de bilinmeyen hazin hikayesinden bahsetmek istiyorum size. Kız Kulesi eskiden Üsküdar sırtlarında yaşayan Hammal Rami Efendi'nin gecekondu modelinde denizin ortasındaki bir kayanın üstüne kondurduğu evdir. Ha sonra halk tarafından yok efendim burada bir prens işte kızına saray yaptırmış yok bilmem ne falan filan.
Öleceğini rüyasında görmüş, onu koruma altına almış falan. Bunlar
Öyle yılan sepete girmiş falan yok öyle yılanlar yok.
bunlar birer şehir efsaneleri, değil mi?
Tamamen bu Üsküdar'da Rami'nin kahveden arkadaşlarıyla baba biz hani böyle bir ortam oldum bir eve kız açacağız böyle bir yer yok
Ha. Bir nevi garsoniyer manasında.
diye aynen o şekilde aynen o şekilde denizin ortasına da yapmışlar ki hani böyle kaldırdığımız kızlar kaçamasınlar falan diye.
Evet. Kaçamasınlar, e, kontrolü zor olsun, zabıtalar gelirken boğulsun, telef olsun manasında bir, evet.
Öyle. Öyle. Evet. Yani kulenin içinde çok sayıda yılan görünmüştür de o yılanlar başka yılan tabii.
He, tabii. <laughs>
Yani işte sonra Rami işi büyüttü.
Kobralar çok. He.
Daha sonra buradan İstanbul'un belli başlı semtlerinden işte kötü işlerin yapıldığı evler açmaya kadar işi büyüttü. Daha sonra onun arasına peçeteciler de çıktıktan sonra burayı böyle bir restoran yapmışlar. Burayı böyle bir işletmişler.
Tabii. Sonra da tarihi doku diye, değil mi?
Tarihi doku falan diye şehrimin insanına kakalıyorlar. İşte son programda dile getirmek istediğim buydu. İnsanımız uyansın. Gördüğü her şey eyvallah, aa ne güzel Kız Kulesi, aa kral, prenses, yılan.
Değil mi?
Bu şekilde bir yaklaşım yok.
Ve şunu görüyoruz değil mi Faruk? Kız Kulesi'nin karşısında oturanların aslında çoğu sevgili.
Aa, ben bunu da anlamıyorum. Yani bu tescil etmek gibi bir şeydir.
Evet.
Yani bu bizim Bursa'daki sünnet olan çocuğun Emir Sultan'a gitmesi gibi bir şey abi.
Gitmesi gibi bir şey. Aynen öyle, aynen öyle. Bence de e,
Yani bir eksik olan çiftlerdeki maşallah yazısı yani.
yani niye burada mesela babası tarafından hapsedilen kızlar oturmasın? Değil mi?
Evet.
Yani niye